Herkese merhabalar. Bu videomuzda sizlerin 3ds Max ile bu sahnede, bu sahnede veya burada gördüğünüz çalışmaların herhangi birinde karşılaştığınız geometrileri, objeleri 3 boyutlu modelleyebilir hale gelmeniz için eğitimlerimde nasıl bir yol izlediğimi, bu yolda hangi örnekler üzerinde çalıştığımızı paylaşacağım. Elbette öğrenme sürecinin başında az öncekiler kadar karmaşık sahnelerde çalışmıyoruz. İlk derslerimizde basit objeler üzerinden programdaki komutların çalışma mantığını, arayüzün yapısını ve objelerle temel etkileşimlere nasıl girdiğimizi öğreniyorsunuz. Bu dersleri takip eden de arkadaşlar genellikle basit geometrileri kullanarak modelleme yapmanızı sağlayacak pratikler veriyorum. Arkadaşlar ben kutunun ucuna bir üçgen prizma koyarım, arabanın ön kısmını hallederim. Arka tarafında da yine bir üçgen prizma kullanırım ama bu sefer daha ince ve daha geniş bir üçgen prizmayla kanat kısmını oluştururum diyemezseniz, programdaki bütün komutların ne yaptığını teorik olarak ezbere bilseniz de 3 boyutlu modelleme yapamazsınız. 3 boyutlu modelleme yapmak her şeyden önce bir geometri kurgulama işidir. Derslerin başından itibaren sizleri de bu kültürle çalışmaya yönlendirmeye özen gösteriyorum. 3ds Max arayüzünde ve uzayımızda çalışmaya biraz alıştıktan sonra daha kontrollü, belirli mesafelerde objelerin birbirleriyle ilişkilerinin keskin olduğu, düzenli kopyalar ya da düzenli hareketler gerçekleştirdiğimiz araçlarla ve yardımcılarla tanışıyorsunuz. Hareket, rotasyon, ebatlama gibi temel fonksiyonları seçim kilidi ve aks sınırlamaları gibi temel yardımcılarla birlikte düzgünce kullanamazsanız ilerideki karmaşık sahnelerde de keskin şekilde çalışamazsınız arkadaşlar. Türkiye'deki eğitimlerin, Türkiye'de 3ds Max ile çalışan insanların en fazla kaçırdığı kısım bu en temel beceriler oluyor. Eğitimlerimin başında ileride bu duruma düşmeyeceğimiz şekilde bir altyapı oluşturuyoruz. Temelimizi sağlamca oluşturduktan sonra çizeceğimiz objelerin şekillerini programa anlatmak için çokça kullanacağımız çizgi komutlarını burada gördüğünüz gibi basit bir ev planı üzerinde çalışmaya başlıyoruz. Bu örnek bizi referans görsellerle çalışma gibi konularla da tanıştırıyor. Bir vazo örneği üzerinde eğri çizgilerin nasıl çizileceğini de öğrenerek ilerliyoruz. Burada şunun altını çizmek istiyorum. Arkadaşlar, ev planı nasıl çizilir öğrenmiyorsunuz. Vazo nasıl çizilir öğrenmiyorsunuz. Çizgileri nasıl yönetmeniz gerektiğini, çizgilerle istediğiniz formları, istediğiniz kesitleri nasıl çizebileceğinizi öğreniyorsunuz bu örneklerle. Bunu video boyunca çokça tekrar edeceğim. Ev planı nasıl çizilir, vazo yan kesiti nasıl çizilir değil. Bu derslerde size öğretmeye çalıştığım çizgi objeleriyle istediğimiz formları, istediğimiz kesitleri nasıl çizebiliriz? Kesitlerimizi çizdikten sonra mesela ev planımız burada gördüğünüz şekilde duvarlara nasıl dönüştürülür?
ve o duvarlarda pencere boşlukları bu şekilde nasıl açılır bunu öğrenerek devam ediyoruz. Bina duvarı ve benzeri objeler için daha gelişmiş tekniklere de değineceğiz. Aynı şekilde vazomuzda da o çizdiğimiz kesitten 3 boyutlu yüzeyleri nasıl elde ettiğimizi öğreniyor olacaksınız. Bir süpürgelik modellemesiyle ve hafif klasik tipte bir mobilya ayağı modellemesiyle kesit artı komut yaklaşımıyla modelleme becerilerimizi pekiştiriyoruz. Burada arkadaşlar bir kere daha altını çizmek istiyorum. Bina duvarlarını, mobilya ayaklarını, vazoları ya da süpürgelikleri nasıl çizersiniz öğrenmiyorsunuz. Kesit artı komut yöntemiyle çeşitli formları nasıl ortaya çıkarabildiğimizi öğreniyorsunuz. Bu örnekler üzerinde çalışırken irili ufaklı pek çok komut ve yardımcı aracı da pratik ediyoruz. Eğitimlerimizin bu noktasında artık buna benzer binaları ya da buradaki gibi binaları veya bunlara benzer çok basit olmayan ama amorf ya da çok kompleks de olmayan geometrileri, objeleri çizer hale geliyorsunuz ve uygun şekilde pratikler sizlere veriyorum. Kesit komut ve Boolean araçlarıyla modelleme becerilerimizi pekiştirdikten sonra 3ds Max'teki asıl modelleme aracımız olan Edit Poly ile modelleme yöntemine geçiyoruz. Daha önce çizdiğimiz duvarlarımızı, bina planımızı bir kere de Edit Poly ile çizerekten 3ds Max'teki yüzey devamlılıklarının nasıl olması gerektiğini, yüzeylerdeki açıklıkları Edit Poly ile nasıl oluşturduğumuzu öğrenmeye başlıyorsunuz. Hemen ardından da burada gördüğünüz sehpa örneğini kullanaraktan Edit Poly aracının içerisindeki çeşitli sistemlere ve tabii ki komutlara hakim hale geliyoruz. Az önce gördüğünüz sehpayı çizerken kullandığınız, öğrendiğiniz araçlar burada gördüğünüz villa modelinde şu anda ekrandaki tüm detayları oluşturmanız için de yeterlidir arkadaşlar. Unutmayın, sehpa çizmeyi öğrenmiyoruz. Sehpa örneği üzerinde Edit Poly kullanımında ustalaşıyoruz. Daha sonra aynı Edit Poly araçlarıyla gördüğünüz gibi villalar vesaireler de çizebileceksiniz. Kesit komut yaklaşımı ve Edit Poly ile doğrusal yüzeylerin çiziminde ustalaştıktan sonra da işin içine Turbo Smooth'u da katarak Eames Chair gibi ya da bu gördüğünüz koltuk gibi yumuşak grup amorf geometrili objeleri çizmeye başlıyoruz. Bu koltuk örneğinde şuralara yaklaştığımızda fitil detaylarını görmeye başlayacaksınız. Sırf derslerde çeşitlilik olması için arkadaşlar iki farklı fitil yöntemini göstermişim. Ve tabii ki burada gördüğünüz gibi kırışıklık ve benzeri detayları da modellere eklemeyi öğreniyor olacaksınız. Kursun bu noktasında artık burada gördüğünüz koltuklara benzer objeleri, geometrileri modelleyebilmenizi bekliyor olacağız. Edit Poly ve Turbo Smooth ikilisini arkadaşlar düzgünce kullanabildiğinizde zaten hemen hemen her şeyi modelleyebilir hale geliyorsunuz. Kurslarımda da bu noktadan sonra artık neyi nasıl modellerizden çok spesifik işler için kullanabileceğiniz araçları ve manevraları göstermeye başlıyorum. Bunların arasında güzel kumaş görüntüleri elde etmek için kullandığımız Cloth Modifier, halihazırda zaten karmaşık bir model yapısına sahip olan objelerde organik detayları yumuşak bir şekilde girebilmemizi sağlayan Soft Selection ya da FFD Box gibi araçlar, kendi modellediğimiz ya da hazır elde ettiğimiz objelerin istediğimiz farklı formlara girebilmesi için kullanabildiğimiz bend, twist ve benzeri modifier'lar, karmaşık yollar üzerinde obje çoğaltmak veyahut da düz bir şekilde çizdiğimiz bir objeyi karmaşık bir yolu takip edecek hale getirebilmek için kullanabileceğimiz araçlar da bulunuyor. Tüm bu gösterdiklerimin yanı sıra AutoCAD'den 3ds Max'e dosya aktarımı, 3ds Max'ten başka programlara dosya aktarımı gibi konularda tabii ki çalışıyoruz. 3ds Max'te yapılabilecekler sonsuza yakın bir şey. Bu yüzden arkadaşlar, eğitimlerimdeki amacım sizleri 3ds Max içerisinde çalışabilen, 3ds Max'i okuyabilen, anlayabilen ve ihtiyaç duyduğunda, farklı beceriler kazanmak istediğinde kendini adapte edebilen 3ds Max kullanıcıları haline getirmek. Sizler tabii ki kurslarda, derslerde neler yaptığımızı görmek istediğiniz için böyle bir paylaşım hazırladım. Ama aslında bu örnekler üzerinde çalışırken edindiğiniz becerilerle hemen her şeyi 3 boyutlu modelleyebileceğinizi aklınızda bulundurun lütfen. Derslerde sizlerin de kendi bilgisayarlarınızda kolayca çalıştırabileceğiniz örnekler kullanmaya özen gösteriyorum. 3 boyutlu modelleme ve görselleştirmenin görselleştirme yani render tarafında neler yaptığımızı da farklı bir videoda sizlerle paylaşacağım. Derslerimizde görüşmek üzere.